Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklamarkası Ekstra ile sizlerle birlikteyiz. Bugün aslında özel bir program. Çünkü sektörü konuşacağız. Reklamcılık sektörü, Reklamcılar Derneği ve vakfı neden var, ne yapar? Tabii bunların temelinde de bu sene 34.sünü yaşayacağımız Kristal Elma Yarışması var. Kristal Elma Yarışması bu sektörün en prestijli ve en geleneksel hale gelmiş olan yarışmalarından biri. Bugün ajans kimliklerinin dışında Reklamcılar Derneği As Başkanı Burcu Özdemir ve Yönetim Kurulu üyesi Ali Göral var. Onlarla birlikte sohbet edeceğiz. Yok, bir ara düşündüm benim görevim var mı dernekte diye. <laughs> Yok, vakıfta varmış. Burcucuğum, ben özlüyorum eski kristal elmaları. Yani ben herhalde 33'üne katıldım bu yarışmaların. Ve oradaki o kalite, işte insan ilişkileri falan bambaşkaydı. Ve sonra 25. yılda değişik bir festival havasına geçilip Kristal Elma'nın bir gün değil işte 2 gün, 3 gün olsun uluslararası workshoplar, konuşmacılar gelsin diye bir şey oldu ve Santral İstanbul'da hakikaten güzel bir etkinlik olmuştu. O 4-5 sene devam etti. Sonra tekrar farklı bir yönteme geçtik. Sence bu Kristal Elma, şu anda siz de iddialısınız bu konuda çünkü bir değişimi konuşacağız. Ne düşünüyorsunuz?
Aslında Ender Bey, ben de size katılıyorum. Benim de sektörde bu sene 22. yılım. 22 yıldır ben de sizin gibi hep kristal başka bir yere koymuşumdur aklımda ve sektör içinde çok önemli olduğunu düşünmüşümdür. Ve sizin biraz önce söylediğiniz gibi bu festivalleşmesi, işte sektörü ileri taşımak için biraz daha içine eğitimi alıp 2-3 günlük bir etkinliğe dönmesi hep bizim aklımızda var ve bu yeni YK'da da başkanımızla da hep bunu konuştuk. Fakat tabii bu sene ekonomik gerçeklikler, ülkemizin içinde <laughs> bulunduğu durum biraz bizi bunu hayata geçirmekten alıkoydu.
Doğru.
Ama niyetimiz önümüzdeki dönemde yine içinde workshopların olduğu, yurt dışından konuşmacıların geldiği, işte pandemi öncesindeki şaşalı ve güzel şekilde kutlayabileceğimiz bir festivale dönüştürmek Kristal'i.
Kristal Elma ödül töreni tören formundan çıkmamalı ve o form bence yani aslında son birkaç yıldır da parti gibi kutluyoruz ve bence o da sektöre iyi geldi, iyi hissettirdi.
Klasik bir şey.
Onu öyle tutup ama bunun gündüzlerini biraz daha eğlence, biraz daha sektörel paylaşımlar, biraz daha aslında hiç kutuplaşmanın olmadığı, herkesin aynı şekilde reklamcılığı ileri götürmek için beraber belki konuşup tartıştığı platformları yarattı bir şeye dönmeli. Daha paylaşımcı olmalı ve dernek de buna öncülük etmeli diye düşünüyorum.
Peki bu seneye bakacak olursak, bu değişim nereden başladı? Yani bu yeni yönetim kurulu nasıl ortaya çıktı? Yani böyle daha genç ve uyumlu bir ekip diye görüyorum.
Evet. Ya son dönemde aslında biz şimdi bir önceki başkan biliyorsunuz Volkan İkiler. Volkan bence iyi bir yol açtı hepimize. Çünkü sektörde bir denklik kuralım, her paydaşımız olsun, irili ufaklı bütün ajanslar içimizde olsun, onların da sesini duyalım. Hatta sektör diğer derneklerle daha iyi çalışalım gibi bir aslında bakış açısına geçtik. Belki öncesinde de vardı tabii bu tarz girişimler ama daha köşeli olunabilir, bilmiyorum. Tabii ben hani bazen YK'larda vardım, bir dönem yoktum. Fakat son böyle 4-5 senedir bu vizyonla dernek çalışıyor. Paylaşımı, işte sektörün her sesine dernekte alan tanımayı destur edindi. Şimdi Banu Başkan'la da aslında yönetim kurulunda o dengeyi kurduk. Yani yaratıcı ajans dengesi, medya ajans dengesi, temsiliyetler, illa büyük ajanslar değil ama her kendini sektörde var etmek isteyen akıllı, uslu ve ileri taşıyacak sektörü kişiler bence dernekte var. Performans ajansları, yani daha önce bu tarz aslında YK'ya baktığımızda bir YK dağılımı göremezdiniz. Bu sene öyle bir dağılım var ve çoğunlukla profesyoneller var. Yani bizim sektörün, siz daha iyi tanımlayabilirsiniz onu, böyle bir patronlardan oluşan bir YK vardı hep.
Doğru.
Fakat şimdi tamamen profesyonel, kendini bu işle var etmiş. İşte benim gibi müşteri temsilciliğinden başlayıp belki şimdi ajans başkanlığına gelmiş bir sürü arkadaşım beraber YK'da iyi şeyler yapmaya çalışacağız. Ve sektörün her türlü ihtiyacını, bugün gözüken ama gözükmeyen belki düşünüp çalışıp beraber gidermeye çalışacağız.
Bir başka mevzu da bu Kristal Elma'da <clears throat> işte jüri seçimleri. Belki ona sen de bir şeyler söylersin.
Tabii.
Kategoriler.
Evet.
İşte bir ara hatta kategorilerin aşırı sulandırıldığından da sesler çıktı.
Evet.
Buralarda ne gibi bir değişiklikler olacak?
Bu yeni yönetim kuruluyla beraber biz Kristal Elma için bir ekip oluşturduk. Bu kategorileri incelemek üzere. Bunlar Alemşah, Arda, Musa ve ben. Dördümüz oturduk. Buna da ciddi bir emek yatırıldı.
Öncelikle şuna baktık. Son 3 yılda hangi kategoriye ne başvuru gelmiş?
Ne kadar var?
Bunları inceledik, baktık. Ve aslında sektörün önünü açmak için nasıl kategoriler bunları ekleyebiliriz? Yani şu an mevcut durumda evet sadece bir data bunu gösterebiliyor ama neler olabilir? Ya da çeşitli kategoriler ekleyerek yaratıcının önünü nasıl açabiliriz? Bu sorularla yola çıktık ve Kristal Elma'nın kategorilerini yeniden şekillendirdik. Bazı kategorilerde çeşitli azaltmalar oldu, yeni kategoriler ekledik. Ve bunun neticesinde de hepimizin de aslında sorguladığı bir konu vardı. Bütün işte Kristal Elma gecesine gidilir ve çok fazla ödül var. Bütün sektörde duyduğumuz çok fazla ödül veriliyor. Herkes işte çok fazla ödül alınıyor. Bu da tabii ki ödüllerin değerini tartışmaya açmış oluyorsunuz bu şekilde. Biz dedik ki bu ödül sayısını anlamlı hale getirelim. Ekleyeceğimiz kategorilerde bir boşluğu doldurmuş olsun. Bunun neticesinde de yaklaşık geçen seneye göre %31'lik bir kategori azalması yarattık. Bu da tabii ki Kristal Elma hepimiz için çok önemli bir yarışma. Ben Kristal Elma'yla büyüdüm genç bir reklamcı olarak. Ve herkesi heyecanlandıracak. Önümüzdeki senelerde herkesin bir parçası olmak isteyeceği bir Kristal Elma formatına doğru bu işi götürmeye çalışıyoruz.
Şey soracağım, o %30 derecede azalttık dedin ya.
Evet.
Onlar daha çok hangi sektörü, yani atıyorum matbaa mı, sinema mı gibi?
Yani şimdi matbaa yoktu da.
Hayır, basılı işte ben
<laughs> Basılıdan.
Basılılar. Evet.
Hepsinden aslında var. Mesela örneğin işte basını sordunuz. %27'lik bir azaltma kategorilerde basınla ilgili. Ne bileyim işte açık havada %18 ama entegrelerde de bir artış söz konusu var. Filmlerde de aynı şekilde özel kategoriler ekledik filmlere. Bunun ihtiyaç olarak yani işte episodik diye bir kategori eklendi. Uzun format diye bir kategori eklendi. Markalı içerik kategorisi dijitalin altındayken film kategorisinin altına alındı hep beraber. Tasarım kategorisi azaltıldı. Yani çeşitli aslında yarışmayı dinamik hale getirecek, ödüllerin değerini artıracak hamleler yapıldı bu sene.
Evet. Jüri seçiminde de belki ben bir şeyler ekleyebilirim. Şimdi jüri başkanlıkları hep çok konuşulur ve eleştirilir. Biz bu eleştiriye mal vermemek için birkaç senedir şunu aslında yapıyoruz. Son 5 sene içinde jüri başkanı olmamış ve daha önce jürilik deneyimi olan kreatif direktör seviyesindeki isimleri YK'ya sunuyoruz. Ve YK ile beraber bir denge gözeterek, bu da yani holdingleri de, iletişim holdinglerini de alıyoruz. Jüri sayılarına bakıyoruz. Kim nereye başkan olacak. Ondan sonra jüri başkanlarından jürilerini oluşturmalarını istiyoruz. Oluşturulan jüriler yeniden YK'ya geliyor ve tüm YK'daki temsiliyet tarafından onaylandıktan sonra duyuruluyor. Onun için aslında çok bana kalırsa adil, dengeli ve sistematik bir şekilde jüri başkanları seçiliyor. Onu söylemek zorundayım. Orada lütfen hiç kimse bir endişe duymasın.
orada genelde bir endişe hep duyulur. İşte jüride olanların işleri hep ödül alıyor denilir falan filan.
Evet, hep olur. Yani hep
Öyle şeyler.
Yani bunun tartışılması güzel bir şey bence.
konuşulabilir.
Neden güzel bir şey? Çünkü aslında biz de dernek olarak bu tartışmayı da teşvik etmek ve bu bir platform olarak hareket etmek istiyoruz. Çünkü bu herkesin kristal elması. Herkesin bu işte bir payı var. Herkesin yaratıcılığı ve emeğiyle büyüyecek bir şey. O yüzden tartışılması bunun ne kadar aslında hepimize mal olmuş bir yarışma olduğunu da gösteriyor bence.
Mesela hiç girmeyen ajanslar var. Onlara özel bir şey yaptınız mı? Yani bugüne kadar hiç katılmayan.
Yani şimdi derneğe üyelik bakış açısını çoğaltmak istiyoruz. Yani daha çok üyemiz olsun, daha çok destekçimiz olsun, paydaşımız olsun istiyoruz. Orada çalışıyoruz. Tepkisi olan ya da eleştirisi olanlarla da şimdi işte Banu Başkan'la da konuştuk. Birebir görüşmeler yapıp onları dinleyip neyse arzuları. Çünkü yani günün sonunda dernekte bir kurum. Kurumun içinde insanlar çalışıyor. Bazen gözümüzden kaçan şeyler olabiliyor. Ama biz şu duyarlılıkla hareket edeceğiz. Evet, insanoğlu hata yapar. Varsa hatamız söyleyin. Derneği beraber ileri taşıyacaksak taşıyalım. Tepki verip sırt dönmek bu işi ileri taşımaz.
Evet.
Onun için gelin beraber konuşalım. Neyse çözelim, doğrusunu yapalım. Yani çok uzlaşmacı bir bakış açısı var dernekte. Bunu bilsin isterim. Tüm sektördeki arkadaşlara da bunu gerçekten rica ediyorum. Yani eleştirsinler ve gelip konuşalım. Yani çok haklılar. Başımıza Kristal'de bir kaza geldi işte biliyorsunuz, sizlere konuştuk. Olabiliyor yani birinin gözünden kaçıyor, biz görmemiş olabiliyoruz bir şeyler falan.
Olabilir tabii canım.
Sahipleniyoruz hatamızı da, özürümüzü de diliyoruz ama bunun yolu evet eleştirmek ama güzel bir şekilde, yapıcı bir şekilde bunu yapmak. Sonuçta dernek hepimizin, hepimiz bir şeyi düzelteceksek açık yüreklilikle herkesi davet ediyoruz. Gelin beraber iyiye götürelim bu işleri.
Peki bu işte hep bir sponsorlar oluyor ya.
Evet.
Onları nasıl organize ediyorsunuz? Yani mesela yönetim kurulu içindeki ajansların hani müşterileriyle mi konuşuluyor falan?
Tabii öncelik o oluyor. Yani sonuçta siz müşterinizi daha iyi tanıdığınız için kim buna destek olabilir, kimin böyle bir yatırımı var, yani kenarda sponsorluk bütçesi var, daha hakim oluyor YK'dakiler.
Hı hı.
Ama bir liste çıkarılıyor. Kategoriler kim, yani kategori bazlı kimin buna parası olabilir, kim bize destek çıkabilir bakıyoruz. Görüşmeler için de profesyonel ekibimiz var zaten dernekte biliyorsunuz. İşte Çiçek sağ olsun. Onun ekibiyle birlikte görüşmeleri organize ediyoruz. Ama tabii YK'da hep beraber bu sorumluluğu alıyoruz üstümüze ve birebir görüşüyoruz sponsorlarla.
Üye olmayan ajans katılabiliyor mu yarışmaya?
Katılabiliyor fakat bu sene ilk defa şöyle bir şey yaptık. Üye olmayıp katılırsanız farklı bir fiyatlandırmayla katılıyorsunuz.
Hı.
Ki üyeliği teşvik etmek adına böyle bir uygulamaya geçtik.
Peki işin hiç uluslararası boyutunu düşündünüz mü Kristal Elma'nın? Hani belki 35.
Evet.
yıl yani seneye falan böyle bir Dışarıdan da, çünkü bir network netice itibariyle.
Hı hı. Evet, evet. Ya güzel örnekleri var. Mesela çok yeni Loeries'in, bu Güney Afrika'daki ödüllerin başkanı buraya geldi. Onunla bir görüşme yaptık ajansta. Onlar da ilk önce lokal başlamışlar. Sonra bunu bölgeye açmışlar. Sonra tüm dünyaya açmışlar. Neden olmasın? Tabii ki olabilir. Fakat üzerine ciddi çalışmak gerek ve ekip yaratmak gerek bunun için. Yani düşünsenize Loeries'in bir CEO'su var. Bir ekibi var o insanın. Yani bu bayağı bir business çünkü bir iş bu.
Tabii.
Biz de yapabiliriz. Biz de bunu tüm bölgeye belki ilk önce açabiliriz. Ama doğru paydaşlar, destekçiler bulduktan sonra. Yani bu bir yatırım işi. Ama vizyonumuzda var. Yok diyemem. Konuşuyoruz. Hep istiyoruz.
Tabii ki.
Fakat biraz günün sonunda yatırıma bakıyor.
Bir de benim dikkatimi çeken bir şey, son dönemlerde Kristal Elma'da neredeyse ajanstan çok müşteriler var.
Evet.
Yani bizim eski dönemlerde müşteri tarafı pek gelmezdi yani yarışmaya.
Yani
Yani hoşuna gidiyor mu müşterilerin bu?
vallahi gidiyor tabii ki, ödül almak her zaman heyecan verici bir şey.
Ödül demiyorum, gelmek.
Ya etkinlikte bence var olmak ve bu sektörün bir parçası olmak. Çünkü artık bence şu şey yok. Reklam ajansı, müşteri, yani günün sonunda aynı gemide gidiyoruz. Onlar tabii ki başarıları kutlansın istiyor. Onların da yönetimleri nezdinde bir şeyler alkışlansın istiyorlar. Bakarsanız eskiye göre ödül katılımları da arttı. Yani atıyorum Kristal'e de başvuruyor.
Tabii.
Başka yarışmalara da, uluslararası yarışmalara da başvuruyor. Çünkü yaptığı işin takdiri artık çok önem kazandı. Yani herkes kendi pozisyonunu hem güçlendirmek, hem başarısını göstermek, hem de rekabetten ayrışmak için ödülleri bir kaldıraç olarak kullanıyor. Kristal tabii sektörde çok prestijli. Diğer ödüller için de aynı şeyi gözlemliyorum. Ciddi bir müşteri katılımı ve desteği oluyor. Bence mutluluk verici bir şey. Yani çünkü ben onlardan ayrı bizi düşünemiyorum. Hep beraber bu işi yapacaksak başarıları da beraber kutlayacağız. Bu bir yaratıcılık yarışması. Evet, ajansların daha çok ödül aldığı gibi gözükse de diğer Effie'ye vesaire kıyasla ona fırsat veren müşteri. Yani onlar o vizyonda olmazsa hiçbir şey yapamayız.
Hepsinin başında o var tabii.
Onun için hep beraber kutlamamız bence en güzeli ve çok memnunum ben onların daha da ilgi göstermesinden.
Katılımında.
Evet.
Kristal Elma Komitesi. <clears throat> Dedin ki kreatiflerden.
Evet.
Burada nasıl bir beyin fırtınasıyla başlıyorsunuz? Yani katılımlara baktığımız zaman bu sene galiba geçen seneye göre %13 mü?
Evet, %13 artış var. Kategorileri düşürmüş olmamıza rağmen. %31'lik bir kategori sayısında azalma var ama %13'lük bir toplam başvuruda artış var. Burada tabii ki bütün kategorileri inceledik bir kere. Yani hangi kategoriye kaç, işte 3 başvuru gelen kategori de vardı. Onları belli bir oranın altındaki kategorileri birleştirme yoluna gittik.
Bu da tabii ki şey açısından da, yani bu ilk başta söylediğim ödülün saygınlığını artırabilmek, ödülün itibarını artırabilmek için ödül sayısına bir limitleme getirmeye çalıştık.
Peki en çok katılım olan kategori genelde kampanya düzeyi mi
Şimdi
Bende sayılar var, söyleyeyim.
sayılar var.
Bu sene en çok katılımı gördüğüm kadarıyla dijital 414 başvuruyla birincilikte, sonra ardından medya 353 başvuruyla ve sonra yapım yönetim, açık hava basın devam ediyor.
geliyor?
Mesela film, TV, sinemaya başvuru sayısı <laughs> gördüğüm kadarıyla her geçen gün azalıyor. Böyle bir istatistiki durumda var.
Bu sinema konusunu Eylül ayında ben de bir inceleyeceğim burada. Sinema sektörü nereye gidiyor? Çünkü senin de ilgi alanın biliyorum.
Ya bu sene aslında tabii ki bakıldığı zaman Burcu'nun da başta bahsettiği ekonomik daralmayla beraber filmlerde bir düşüş var. Yani bütün sektördeki prodüksiyon maliyetleri nedeniyle artan medya ve prodüksiyon maliyetleriyle beraber,
Tabii prodüksiyon kostları, maliyetleri.
Film de çıkmıyor hele şimdi bu dijital platformlar falan. Yani bir takım diziler, şunlar bunlar.
evet, yani bir film sayısında azalma var ama bunun seneye daha iyi olacağını hayal ediyorum. Yani bu sene için öyle olabilir, seneye daha iyi olur. Bu sene de şey de var tabii ki, şunu da unutmamak lazım. Kristal Elma'yı geçen sene oranla 1-2 ay falan önceye aldık aslında biz.
Tabii.
Yani geçen sene çok daha fazla uzun bir zaman vardı Kristal'e gönderilecek iş açısından, Aralık ayındaydı.
Aralıktaydı.
Bu sene Ekim ayında olacak.
Ekim ayında oldu.
Bu da işte bir işlerin, bazı işlerin Kristal Elma'ya da yetişmemesine neden oldu. Ondan dolayı da aslında filmlerde bir düşüş var.
Hı hı. Tabii şimdi bir de gerçekten iyi oldu çünkü biz biraz daha yaza gelelim istiyoruz.
Peki erkene çekmek iyi mi oldu sizce?
Yani kışın kapalı alan ve daha bana sorarsanız biraz daha işte bu festival havasına uzaklaşan bir yere gidiyor.
Evet.
O yüzden biraz daha yaza, biraz daha sıcak havalara yaklaştırırsak açık havada hep beraber şenlikle kutlayacağımız bir kristal olur diye düşünüyoruz. Onun için biraz yavaş yavaş öne çekeceğiz.
Yani çünkü ben bu pandemi süreci veya bu virüs tufanının pek öyle biteceğini zannetmiyorum yani.
Yani kolay kolay sonlanmayacak.
Yani evet, hep bir şey çıkacaktır. Onun için hani biraz daha sıcağa çekip açık hava olayı
Evet. Evet. Aynen.
Tabii mevsim işin ruhunu çok belirliyor. Yani yazın olan bir şeyle kışın olan bir şey arasında tabii ki fark var. Yani bu şenlik duygusu, insanlar gelsin, bahçede takılsınlar, herkes sosyalleşsin. Kristal Elma'nın çok önemli bir sosyalleşme kısmı da var.
var.
Yıllardır görmediğiniz insanlarla oturup ayaküstü bir muhabbet edip nasılsın, iyi misin deme fırsatınızı sağlıyor size.
Kesinlikle.
Biz bir ara Haluk Mesci falan Bir ara oturup konuşmuştuk. Mesela insanlar böyle sohbet falan ederdi dernekte. Şimdi böyle bir şey de yok. Yani belki öyle sohbetler yapılabilir diye aklıma geldi şimdi.
Evet, şimdi açık kapı sohbetlerini başlatmak istiyoruz. Bu ay hatta Marketing Türkiye'de de Banu'nun yazdı. Kesinlikle biz onu en kısa sürede artık Eylül, hani okullara dönüş, işe dönüş, Eylül itibariyle sohbetler düzenleme, işte karşılıklı belki varsa başlıklar belirleyip o konular üzerinde açık sohbetler düzenleyip biraz daha sektörü dinlemek, biraz daha sohbet edip dertleşmek istiyoruz.
Son dakikaya girdik. Söyleyeceğiniz mesaj, bir şey,
Söyleyeceğimiz mesaj bir şey, yani sektörde 22 yılını doldurmuş biri olarak dernekte olmaktan mutluyum. Derneğin önemini her geçen gün daha da anlıyorum. Çünkü sektörü ileri taşımak için bizlere ihtiyaç var. Yeni jenerasyondan da arkadaşlara buradan söylemek istiyorum. Onlara da yeni dönemde koltuk vereceğiz, söz vereceğiz ve ihtiyaç var.
ihtiyaç var.
Sistemimizi biraz daha gençleştireceğiz. Ve hep beraber inşallah reklamcılık sektörünü daha da ileri taşıyıp eski o pırıltılı günlerine getireceğiz.
Getireceğiz diyoruz. Sayın Kreatif Grup adına.
Ne söyleyebilirim? Yani aslında hep bu şu var. Yani biz genç bir yaratıcı insanı ya da bir müşteri insanı ya da stratejist insanı, Kristal Elma sadece yani fikir bulma ya da yaratıcı olma işi sadece titri yaratıcılık olan insanlar değil. Herkes için bir yarışma bu aslında. Bir kolektif yarışma. Yeni başlayan insanları da, yıllardır bu işi yapan insanlara da heyecan veren bir yapıyla devam etmek istiyoruz aslında.
Evet. Ağzınıza sağlık. En azından sektörün göz bebeği olan Kristal Elma'yı bir şöyle bu sene nasıl olacak 34. diye elden geçirdik.
Evet.
Evet.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bol katılımlı geçer inşallah.
Teşekkürler.
İnşallah, inşallah.
İnşallah Ender Bey, hep beraber bekliyoruz sizi de.
Evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkası ekstra daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.